I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Tamam mı? Vardım ilim meclisine, eyledim ben ilmi talep, ilim ta gerilerdeymiş, illa edep, illa edep. Neymiş? İnce edep değil mi? Evet.
Dokunmadan. Ve şunu gördükleriniz de mühür takımları. Tamam mı? Bunlar da Osmanlı zamanından Osmanlı mühür takımları. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi kaşeler var. O zamanlarda mürekkeplere padişahların yüzüğünü batırarak mühüre, daha sonra ya da mumla, daha sonra mektupların ya da kağıtların üzerine geç çocuğum geç, tamam çatladım. Daha sonra mektupların ya da evrakların resmi belgenin üzerine bastırarak sadece padişahta olduğu için o yüzük ve mühür padişahtan gelen bir emir olduğu anlaşılıyor o zamanlarda. Evet, o zamanlarda mesela böyle armalar asılmış. Bu şekilde daha büyük, daha gösterişli.
Yani çok da tesbih olduğunu sanmıyorum. İpon mu?
Bunlar da azdır. Sigara su içenler ama ucuna suylarını sarıp takırlarmış, onlarla beraber içiyorlar.
Evet. Tesla. Bu demir tesla.
Şimdi evet, yaklaşıyorum. Şimdi ilimin, ilimin, ilimin ana, ana şeyi nedir? Çıkış noktası nedir? Nedir ilimin çıkış noktası? Nedir? İlimin çıkış noktası nedir? İlimlerin en güzel, en güzeline sahip olan kimdir? Allah'tır değil mi? O tarifi ilim, tarif edemeyeceğimiz kadar ilim sahibi değil mi? Onun için her ilim yerinde de olması gereken bir şey, her ilimleri görürken de manevi ilimleri de görmek.
Buradan göremiyor.
Çılgın gibi. Çılgın gibi. Şimdi hazır. İki. Kamp yapıyorum ben, kamp yapıyorum. Erzurumluyum, kamp yapıyorum. Her gün kartol yiyorum.
Ben bu işi çok severim.
Eğil eğil.
Erzurum ey! Dağda şey, dağda şey, cağ kebabını çok severim. Kadayıf dolmasına bayılırım. Dağda kayak yapıyorum. Ben bu işi çok severim. Erzurum ey, Erzurum ey. Dağda şey, dağda şey.
Kapçıda da çizileri, bıçağıyla kemeri. Kapçıda da çizileri, daim ileri. Hu, çıkınca kaplara, hu, sanki fırtına, hu, kapçıda da çizileri, daim bir numara, hu.
İyi misin belki?
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Aslanın dilinde,
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde,
surlarda Ulubatlı'nın elinde,
surlarda Ulubatlı'nın elinde,
Çanakkale cihadının yanında,
Çanakkale cihadının yanında, kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
zemin kan Zemin
Notlarıma bakıyorum. Arkadaşlar, bin yüz elli üç yılları civarında yapılmış burası. Anadolu Selçuklu dönemi zamanında Alaaddin Keykubat, birinci Alaaddin Keykubat'ın kızı Hüdaverdi Hatun tarafından yapıldığı e, tahmin ediliyor. Kesin bir şey yok. Hatta içeride de bir tane e, tabut şeklinde böyle bir e, ne derler ona?
Mezar mı? Anıt mezar.
Mezar, yani anıt mezarı var ama içinde tabii kimse yok. Ve onun da e, birinci Keykubat'ın kızı olduğu tasvir ediliyor. Ama bunu ne valilik tarafından ne arkeologlar tarafından veya tarihçiler tarafından net bir kaynağı yok. Arkadaşlar burası e, az önce gördüğümüz Yakutiye Medresesi okul. Ulu Cami adı üstünde cami. Kale buranın karakolu ve burası da ilim irfan yani bilim yuvası. Burada astronomi, fizik, kimya, biyoloji, uzay bilimleri, aklınıza gelebilecek her türlü e, bilim işleri yapılıyor. Burada da yine gördüğünüz gibi kapılar e, küçük çünkü hocaya saygıdan dolayı girmek gerekiyor ve burada daha çok e, şu an yok ama daha çok o zaman süsleme sanatları yapılmış. Mesela kapıda çift başlı kartal var. Çift başlı kartalın anlamını bilen var mı?
Selçuk.
Ve Selçuklu'nun ama ne anlamda kullanıyorlar? Bilen var mı? Yok. Erzurum'un simgesini bilmiyorsunuz. Arkadaşlar, doğunun ve batının yani cihanın hükümdarı olduğunu gösteriyor. Yani Kartal'ın bir başı doğuyu, bir başı da batıyı temsil ediyor. Ve ortada hayat ağacı var kapıda. Ve bu hayat ağacı da ölümden sonra da hayatın devam ettiğini, yani sonsuzluğu simgeler. Ve bunun haricinde de tekrardan yine o hayat ağacına sarılmış şekilde o zaman yapıldığı dönemlerde de tam belli olmasa da ejderha ve yılan figürleri işlenmiştir. Ve bu da hayat ağacını korumaktadır. Ee, bunun da daha çok böyle e, sadece İslami düzen değil de dünya bilimine açıldığını, hani ejderha kimin sembolüdür? Kimin bilir?
Korumak anlamında olduğu için zaten yapmışlar.
Çinlilerin, değil mi? Çin olarak. Efendim?
Korumak anlamında olduğu için, burayı korunması için ejderha ve yılan figürünü yapmışlar.
Tabii. Yani her anlamda bilime hizmet edilen bir yerdesiniz ve birazdan tek tek hepsini gezeceğiz. Ne bilimler yapılmış.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.